Tekrardan merhabalar herkese. Globalde kullanıcı adı ve e-posta adresimizi tanımlamayı göreceğiz. Öncelikle bu işlemlerimizin ne işe yaradığına değinelim. Git üzerinde yaptığımız tüm değişiklikleri kimin yaptığını e, takip edebilmek için kullanılır. Yani Git e, sizin adınızı ve e-posta adresinizi commit yaparken kayıt altına alır. Böylece projemizde kimlerin e, ne tür değişik değişiklikler yaptığını rahatça görebiliriz. Örneğin e, bir projemiz var ve siz bir, bir dosyada değişiklik yapıp commit ettiniz. Git e, bu işlemleri tanımladıktan sonra, göstereceğim komutları yaptıktan sonra Git bu değişikliği e, sizin adınıza kaydeder. Eğer bu adımı yapmazsak e, Git commitlerin hangi kullanıcıya ait olduğunu bilemez arkadaşlar. Özellikle bir takımla çalışıyorsanız kimin hangi değişikliği yaptığını görmek e, görmek için bu bilgiler önemlidir diyebiliriz. Bu komut evet, projelerimizde kullanılmak üzere e, adımızı tanımlar. Örneğin şu an kendi ismimi girdim. Ve bunun üzerine bir de e-mailimizi tanımlamamız gerekiyor. Bu komutu da girdikten sonra tüm projemizde, e, tüm projelerimizde kullanılmak üzere e, bizim e-posta adresimizi ayarlayacak. Bu komutu da enterladıktan sonra özetle e, bugün birlikte Git'te kullanıcı adı ve e-posta adresi tanımlamayı öğrendik. Bu ayarlar Git commit'imizin kim tarafından yapıldığını takip etmemizi sağlar ve tüm projelerimizde e, bilgilerimizi kolayca yönetmemizi sağlar. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Git ile ilgili diğer videolarımı da kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda Git'in daha ileri düzey özelliklerine geçiş yapacağız. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.